Yardım etsene. Ben alayım. Böyle çekiyorsun, orayı çek. Orayı çek. Gülten gel.
Dur çarşaf getireyim ben. Ha dur çarşaf getireyim. Çarşaf getireyim.
Ben çok güzel.
Lambayı açsana.
Alın ya.
Ha Yeliz gel hemen hemen gel. İsmi güzel dur. Durun. İsmi güzel dur aşkım.
Vallahi güzel serptim. Ben çok güzel serptim.
Fotoğraf mı? Yok kız şey video. Videoyu durdur. Tamam ben birleştireceğim onları. Sen çekmeye devam et. Çek.
Zeynep şunları eksik buradan.
Tamam.
Biz kaldık burada. Biz kaldık gerçekten. Biz burada kaldık. Aa bu ayıcı. Ayıcı diyorum ayıcı.
İçeri girmemişler.
Hoş geldin anne.
Alın geç. Geçme. Münevver yenge gel gel Meryem abla.
Küçük.
Bir dakika çocuklar. Geç Münevver içeriye. Ha şuraya şöyle yap.
Gel gel gel.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızlar.
Hatice gel.
Ay nefesim dar.
Hatice gel oturalım biz.
Hoş geldin Meryem abla.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldin Meryem abla. Meryem abla maskeni çıkar çıkar.
Kız o yanında dur. Gel gel. Durdursana. Evet ya ben onu unutuyorum. Kahretmesin seni ya.
Hatice'yi çağırar mısın? Hatice. Hatice o gelmiş. Hatice. Cüneyt buradayız. Salonda. Cüneyt salondayız. Gelin gelin. Gelin neden biliyor musun?
Çık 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 çık.
Eve mi gidiyorum? Eve mi gidiyorum?
Çekilsen, kız çekilsene bir oradan. Hayırlısı olsun.
Amin inşallah.
Hayırlısı inşallah. Çektin mi? Burayı çeksene. Ortaya da çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Açılırken çek Mete, fotoğraf çek şimdi.